Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Altılı masayı karıştıracak Mansur Yavaş iddiası. Kılıçdaroğlu bunu yaparsa. Altılı Masa'nın bir yılı aşkın süre sonucunda Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu belirlemesinin ardından sorunlar bitmek bilmiyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ısrarla sonucunda Millet İttifakı adayının seçimi kazandığı takdirde Cumhurbaşkanı yardımcısı olması planlanan CHP'li Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Yavaş'la ilgili gazeteci Erdoğan Aktaş'tan çarpıcı bir iddia kaleme alındı. Gazeteci Aktaş yazısında Mansur Yavaş'ın 6 partinin genel başkanlarının Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaması için Kılıçdaroğlu'na rest çekerek görüşme talep ettiğini kaleme aldı. Öte yandan Yavaş'ın 6 parti liderinin Cumhurbaşkanı yardımcısı olması durumunda seçim sürecinde yürütülecek propagandalara katılmayacağını Kılıçdaroğlu'na ileteceğini öne sürdü. Aktaş'ın çarpıcı iddialarının yer aldığı yazısında Mansur Yavaş, CHP Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan randevu istedi. Bu yazıyı 19 Mart Pazar günü öğleden sonra yazıyorum. Randevuya bugün ya da 20 Mart Pazartesi günü gerçekleşecek. Siz bu satırları okurken bu randevu gerçekleşmiş olabilir. Mansur Yavaş bu buluşmada Kemal Kılıçdaroğlu'na diğer genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksa ben seçim çalışmalarına katılmayacağım diyecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.